For-Exx Kripto YouTube kanalından yeni yılın ilk videosuyla herkese merhabalar. Şimdi bu videomuzu Lunc'a özel ve kapsamlı bir analizle alakalı zaman ayırmak istedim. Şimdi hep derler ya size bir dolar, on sent, bir sent vesaire falan. Onların olabilme ihtimali ile alakalı geniş bir analiz yapacağım sizlere. Şimdi bu geniş analizde ne olacak arkadaşlar? Lunc'un e, görebileceği fiyat seviyesini, maksimum fiyat seviyesini sizler de kafanızda oluşturacaksınız. E, ne gibi beklentiler içinde olabilirsiniz? Kafanızdaki sis perdeleri de dağılacak ve de daha net bir şekilde anlayacaksınız. E, hükmünüzü siz verin bununla alakalı. Çok güzel bir video olacak. E, böyle video daha önceden çekmedim çünkü ben. Örneklemelerle daha doğrusu. Daha çok video çektik de bu bambaşka bir video olacak. Lütfen izleyin sonuna kadar. Başlamadan video Twitter'daki her zamanki gibi mesajım üzerine kısa bir özet geçip hemen e, analize başlayacağız. Hem de grafiksel analiz de yapacağız. Şimdi bakın e, İsviçre'nin Bitcoin satın alarak ulusal rezervlerine dahil etme ihtimali çok önemli bir konu. E, biliyorsunuz İsviçre paraların e, deposudur. Yani paraların derken ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Burada kantonlar e, sürekli olduğu için sürekli her şeyi ete ota e, referandum yapıyorlar. Bunu da referandumunu yapacaklar gibi gözüküyor. Bakalım halkı ne diyecek? Kabul edilme ihtimali var. Yüksek deniliyor daha doğrusu. Eğer olursa Bitcoin e, farklı bir kulvara geçecek. İkinci vitese geçecek. Sizlere öyle diyeyim. Ocak ayı çok hareketli geçecek dediğim gibi tarım dışı istihdam, enflasyon, A B D federal hükümetinin yine borç tavanı yüzünden kapanması ihtimali var ilk birkaç hafta içerisinde. Fed faiz kararı var ve de Trump görevi devralacak. Piyasalar bundan sonra acayip volatil olacak. Ee, bu dediğimi unutmayın. İnşallah olumlu yönde volatil olur. Şimdi Do Kwon'un A B D iadesiyle alakalı çok soru geldi. A B D'nin A B D Do Kwon iadesinin olması hiçbir şekilde etkilemez Lunc'u. E, çünkü adamın artık organik bağ kalmadı Luna Classic'le alakalı. Yani sizi gazlayan arkadaşlar olursa aa Do Kwon gitti orada hesap verecek, Lunc için çok iyi olacak falan. Hepsi hikaye. Bunu iyi bilin. Mesela e, Mustafa Koç vefat etmişti. Ne oldu? Aynen her şey yerlerinde devam etti. Çünkü yani Ömer Koç geçti, Ali Koç geçti vesaire. Yani sürdürülebilirlik e, önemli şirketlerle alakalı. Ki Do Kwon'da zaten şirketle alakalı bir bağ kalmadığı için hiçbir etkisi olmaz. Yani her zaman sürdürülebilirlik önemli şirketlerde, şahıslar üzerinden gidilmez. Do Kwon'da herhangi bir zaten ilişki kalmadı. Yarın başlıyoruz inşallah. Piyasaları fırtına gibi göreceğiz. Özellikle Forex, kripto, YouTube e, hisse, nokta atışı hisse grubunda. E, inşallah herkese çok faydalı olacağız orada da. E, evet. Çok fazla uzatmayayım. Hemen analizlere geçelim. Şimdi arkadaşlar hep derler ya Luna Classic bir dolar, Luna Classic bir dolar, Luna Classic bir dolar. Öyle öyle sürekli tekrar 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 sizlere efsunluyorlar. Vaatler veriyorlar iki buçuk yıldır. Hiçbiri de tutmadı. Farkındasınızdır herhalde artık. Yani çünkü çocuk değilsiniz sizler de. Herkesin bir aklı var. Ben bu esnada hep ne dedim? Hayalperest olmayın. Rasyoneliteye bakın, realiteye bakın. Şimdi sizlere e, temel analiz yapacağız. Bu sefer teknik analizden öte. Lunc nereye görebilir? Sizler de kafanızda e, net bir şekilde karar verecek ve kafanızdaki bazı sis perdeleri de ara, aralanacağını düşünüyorum. Şimdi toplam piyasa değeri Bitcoin'de üç nokta on sekiz trilyon dolar. Sadece Bitcoin değil bu arada, düzelteyim. Tüm kripto camiası, e, D E X'lerde, e, daha doğrusu merkezi borsalarda e, Bitcoin, Ethereum, Ripple, Tether, Avalanche, aklınıza ne geliyorsa hepsinin toplam piyasa değeri üç nokta on sekiz trilyon dolar tüm borsalardaki. Şimdi Luna Classic'in e, piyasa değeri nedir? Hemen bakalım CoinMarketCap'tan beş yüz doksan üç nokta yirmi beş milyon dolar. Fakat bu baz alınmaz, e, seyreltilmiş değer F D V oranı deniyor. Bu baz alınır borsalar tarafından. Fiyat oluşumu da bunun üzerinden oluşur. yedi yüz bir nokta yetmiş üç yetmiş dört milyon dolar. Şimdi isterseniz bunun bir sağlamasını yapalım, fiyat analizi. Ardından bir sent, on sent, bir dolar vesaire falan görme olasılığını sizlerle paylaşacağım. Şimdi seyreltilmiş piyasa değeri yedi yüz bir nokta yedi yüz kırk dokuz milyon dolar diyelim. yedi yüz bir, yedi yüz kırk dokuz. Bu arada bu Luna Classic'in anlık arzı, onu peşinden yazmıştım. yedi yüz bir, altı yüz doksan, dört yüz beş diyelim. Bu rakam sürekli değişecek çünkü.
altı yüz doksan dört yüz beş. Güncel fiyatı. Şimdi ne yaparlar? Bunu alırlar. Seyreltilmiş arz oranını toplam arza bölerler. Fiyat üç sıfır on yedi yüz yetmiş yedi. Yani üç sıfır on yedi yüz yetmiş yedi. Yani küsuratlar olabilir çünkü piyasa hareketli olduğu için değişiyor. Yani e, bu piyasa değeriyle, yani Luna Classic'te olan piyasa para ile arzının arasındaki toplam orantı bu fiyat veriyor. Şimdi arzın hiç değişmediğini düşünelim. Atıyorum Nisan iki bin yirmi beş. Arz halen aynı. Ee, ben bir lunc yatırımcısıyım mesela. Ben onun kesinlikle on senti bulacağını düşünüyorum diyorum. Yazıyor şuraya on sent olur. Tamam mı? Toplam piyasa değeri, yani Luna Classic'e girmesi gereken para. Bunu bulacağız. Şimdi basit bir matematik işlemiyle yapıyoruz. Ee, altı trilyon beş yüz on bir milyar arz ile, pardon, bir dakika olmadı bu, eşittir. Ee, bu arz rakamı ile e, olması gereken on senti çarpıyorum. Ne kadar? altı yüz elli bir milyar yüz on bir e, pardon bir dakika, altı yüz elli bir milyar, evet, e, yüz on bir milyon sekiz yüz on bin dört yüz otuz dolar piyasa değeri, market cap değeri olması gerekiyor Luna Classic'in bugünkü arz ile olması gereken fiyat. Şimdi bakıyoruz altı yüz elli bir milyar dolar, bakın T L değil dolar değerinde olan hangi kripto paralar var bir bakalım. Bugünkü değerle tabii ki. Market cap değerleri. Bitcoin bir nokta seksen beş trilyon, üç katı neredeyse. İkinci sırada en yakın olan Ethereum dört yüz milyar dolar. Yani ne olması gerekiyor? Hatta üç, dört, beş daha düşük rakam yüz otuz yedi milyar dolar, yüz yirmi milyar dolar. Yani ne olması gerekiyor? Luna Classic'e altı yüz elli bir milyar dolar girecek ve Ethereum'un piyasa değerini neredeyse yüzde elli oranında katlayacak ki Luna Classic on senti bulabilsin bugün itibariyle. Bakın bugün itibariyle. Siz buna olasılık veriyor musunuz bugün itibariyle? Kendinize bu soruyu sorun. on sent.
Hadi diyelim bir sent olsun. altmış beş milyar dolar piyasa değeri olması. Bakalım altmış beş milyar dolarda hangi e, kripto paralar var? Solana doksan bir milyar dolar. Dogecoin kırk altı milyar dolar. Yani Dogecoin'in yüzde elli oranında aşmalı. Siz şu an bu durumla bu Ethereum, Tether, Ripple, B N B, Solana bunların peşinden bu rakama ulaşacağını ihtimal veriyor musunuz? Kendinize sorun. Veriyorsanız benim açımdan sorun yok. Size hayallerinizde mutluluklar dilerim. Ha şu olabilir. Bakın ben hep diyorum. E, market cap değeri burada kalmayacak. Ben yüz trilyon dolara kadar önümüzdeki beş on yıl içerisinde ulaşacağını düşünüyorum. Şu an üç nokta on sekiz trilyon dolar. yüz trilyon dolar oldu diyelim. Hadi yüz trilyon demeyelim, o çok alır. Hadi otuz trilyon dolar oldu. Hem matematiği de şu an kolayca yaparız. otuz trilyon dolar oldu diyelim ve tüm kripto paraların market cap değeri de aynı oranda arttı diyelim otuz trilyon dolar. Yani yanlarına bir sıfır koyacağız. Şu an e, Luna Classic'in yanına bir sıfır koymak lazım. Yani şu bir sıfır silmek lazım. Düzeltiyorum. Ters mantık olduğu için sıfır nokta sıfır sıfır on yedi yüz yetmiş yedi. Yani piyasanın market değeri on katını çıkarsa bugün itibariyle Luna Classic'in göreceği fiyat bu. bir sent bile değil. Ee, tabii ki her e, kripto para market cap değeri mesela on katını çıkıyor ya, aynı oranda on katına çıkmaz. Bu esnada beklentili olanlar ayrılır. Mesela atıyorum Solana, Bitcoin, B N B, Ripple. Onlar daha fazla değerlenebilir. Yani ben burada bakkal hesabı yapıyorum. Yanlış anlamayın yani. Piyasa değeri orantılı yükselecek demiyorum. Orantısız yükselir genelde kriptolar ama beklentili olanlar çok daha süratli. Mesela on kat arttı diyelim market cap değeri. Bir tanesi atıyorum elli kat artar, bir tanesi bir kat artar. Bu şekilde olur. Ama ben orantılı olarak on kat artacak diyelim mesela Luna Classic'te market cap değeriyle beraber. Yanından bir tane sıfır silmesi gerekir. Bilmem anlatabildim mi arkadaşlar? Umarım kafanıza bazı şeyler, şimşekler çakmıştır şu an. Yani millete bir dolar derken hangi kafa yapısıyla bir dolar diyorlar anlamıyorum. Hadi bakalım on sent değil bir dolar oldu diyelim. altı trilyon beş yüz on bir milyar. Bu arzın yanması lazım. Bakın arz da bedavaya yanmaz. Mesela sizin cüzdanınızda şu an beş milyon adet lunc var. Onu benim için yakar mısınız sizler? Hayır. Yakarsanız elinizdeki para gider. Yani yakım denen şey bu kadar basit değil. Adamın elindeki parayı yakmasını istiyorsunuz. Kim yakar? Ee, Yani herhalde net bir şekilde anlatabildim. Siz yakar mısınız benim için on milyon lunc? Hayır. Kimse kimse için yakmaz. Bu yüzden e, yani bir dolarmış, on centmiş, şuymuş, falan bugün itibariyle e, pek olası gözükmeyen hayali rakamlar diyorum. Bazı arkadaşlar hesaplamaları falan yapmadığı için veya yapmak istemediği için veya da bilmediği için bilmiyorum. Bu e, hesap mantığını görmezden geliyorlar. Olan bu. Matematik bu. Market cap değeri şu an üç trilyon dolar. Ki otuz trilyon dolar olmalı ki atıyorum. E, orantılı olarak artacaksa da fiyatı ancak bu olacağı budur. Yani anlatabildim mi? Tekrar diyorum. Bitcoin bile şu an bir nokta seksen beş trilyon dolar. Ki siz bir dolar derken altı trilyon dolar olmasından bahsediyorsunuz Luna Classic'in. İmkansız. Şu anki market cap değeri tüm kripto paraların merkezi borsalardaki değeri üç nokta on sekiz trilyon dolar. Yani bunun iki katını çıkacağını düşünüyor arkadaşlar bir dolar olunca Luna Classic'in. Aklınız mantığınız bunu eyvallah diyorsa o noktada sizin için benim de yapabileceğim bir şey yok. Ha, Luna Classic için çok mu olumsuzum? Bu başındaki adamlar olduğu müddetçe, bu validatörler olduğu müddetçe, bu yöneticiler, yönetemeyen yöneticiler olduğu müddetçe hiçbir alt olmaz. Ama birazcık çalışsalar öyle bir yükselir, öyle yükselir ki ya hep diyorum ben size. Şu Solana var ya, iki bin yirmi ikide Luna Classic'in rakibi bile değildi. Çerçöptü. Bakın nasıl çalıştı adamlar. En büyük altıncı coin yaptılar market değerine göre. E, mesela Sui, e, Sui'nin daha şey yoktu, esamesi yoktu bakın on beşinci sırada. Ya bunlar o zaman yüzüne bile bakmıyorduk biz bunların iki bin yirmi iki yılında. Ya bunlar ne ki diyorduk. Luna ilk dörtteydi. Çok net hatırlıyorum. Şurada görmüştüm. Ripple'ın yerindeydi. Ama ne oldu? Perişan ettiler ve de perişan olduktan sonra dahi bir türlü toparlamak istemediler. Hiçbir şekilde çalışmadılar. Belki de toparlasalar şu ilk yirmi beş otuza dahi girse insanları yine mutlu ederdi. Yine market cap değeri gerçi düşük oluyor ama. Evet, diyeceklerim böyle. Şimdi bir de şey yapalım, teknik analiz yapalım isterseniz açmışken. Bakın formasyon çalışmaya devam ediyor. on bin yüz otuz dört destek. Bu on bin yüz otuz dört kırılırsa formasyon işler ve bir asıl ana hedef altmış dokuz kırk altıya kadar ulaşabilir. Dikkatli olun bu konuda. Şu on bin yüz otuz dörde dikkat edin. Bir tane sıfır eklerse eğer e, psikolojiler ve algılar negatife döner ve bu formasyonda kesinlikle işletirler. E, yarın işlemlerimize başlıyoruz. Piyasa açılıyor on bir on iki günlük aradan sonra. Özlemişim ben de piyasaları. İnşallah herkes için hayırlı, bereketli bir yıl olur. Evet, diyeceklerim bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere.